Diyorum, lütfen hayvan hakları yasası bir an önce gelsin. Ben herkes adına gerçekten utanıyorum. Zaman kaybediyoruz. Yazık, gerçekten yazık. Videoları izleyin. İki saniye sadece izleyin. Ya sadece en az sizin kadar yemek yemek istiyor. Sadece kendilerini doyurmak istiyorlar. Hiçbir zararı yok size. Bizim insanoğlu olarak yaptığımız tüm kötülüklerin yüzde biri bile onlarda yok. Yok. Siz kendinizi düzelteceksiniz. Siz kendinizi yok edin. Yazık. Hepimize yazık. Size de yazık. Böyle hiçbir şey kazanamayacaksınız. Lütfen rica ederim. Ya videoları izleyin. Hayvan sadece doymak istiyor. Zehir veriyorsunuz. Bu hayvan hakları yasası bir an önce lütfen gelsin. Ben bu fotoğrafları, bu şiddeti yemek yemeye çalışırken acı çeken, kalbi olan, en az bizim kadar yaşamak isteyen bu hayvanların, bu canlıların bu şekilde acı çekmesini istemiyorum. Lütfen hep birlikte bir şeyler yapalım ve hayvan hakları yasası kesin olarak gelsin.